Herkese merhaba. Bugünkü 5 sorunun ilk sorusu bir dizi sorusu gençler. Bakın bir dizi tanımladım işte. Genel terimi bu şekilde dedim. Buna göre dedim bu dizinin ilk 48 teriminin toplamını bulunuz. Tabii ki hani böyle bir soruda tek tek A1'i bulayım, A2'yi bulayım, böyle işlem yapayım, o sabaha kadar uğraşırız. Tabii ki başka bir şey gerekiyor değil mi? Zaten fark ederseniz işte ilk 8 terimi için kullanacağım kural buymuş. Daha sonraki 9. 10. 50. terime kadar ise kullanacağım kural buymuş. Dolayısıyla yani ben bu ifadeyi şöyle düşünerek başlıyorum. Hani ilk 48 terim işte A1, A2, A3 nokta nokta diye devam edip gitti. Ve ilk 8 terim için kullanacağım şey bu. Artı sonrasında da işte A9, A10 şeklinde devam edip ilerleyeceğim. Ve 48. terime kadar. Yani bunları parça parça bulmalıyım. Şimdi ilk şu 8 terim için konuşuyorum. Ya şimdi ben n yerine 1 yazayım, A1'i bulayım. Hadi 2'yi yazayım, 3'ü yazayım. Değerlerini bulurum bulmasına da sonra onları nasıl toplayacağım? Burada bir kesir var. Ve paydaları böyle gitgide gitgide büyüyerek ilerliyor. Yani orada başka bir şey yapmalıyım. Yani bunu olduğu gibi düşünüp 1 yazayım, 2 yazayım, 3 yazayım, 7, 8 yazayım, toplayayım yapamam. Zaten bu çok önemli de bir bilgidir. Şöyle hatırlatmış olalım. Diyelim ki 1 bölü n kare artı n. Ya 1 bölü n kare artı n denilen şeyin bir özdeşi vardır. Bakın bu ifade 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1 şeklinde yazılabilir. Şimdi nasıl oldu? Şöyle oldu. Şöyle bir kontrolünü yapalım. Tersten düşünün. Payda eşitlediğinizi düşünün. Bunu n artı 1 ile bunu n ile çarpın. Çarptım. Aradaki n'ler götürdü. Gerçekten de bu yazdığım şeyle bu birbirinin aynısıdır. Ve dizi sorularında böyle 1 bölü n kare artı n, yani o n kare artı n olmak zorunda değil aslında da genelde size böyle ardışık iki çarpan verirler. Verildiği zaman onları işte böyle bu eksi bu şeklinde ayırarak yazmanız gerekiyor. Yani şunu demek istiyorum. Hani şu 9 bölü n kare artı n ifadesi var ya, oradaki 9'un bize hiçbir zararı yok. Yani o 9'u 9 diye koruduğumu düşünün şöyle. 1 bölü n kare artı n'i işte 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1 olarak yazabilirim. Daha sonrasında şu değerleri rahatlıkla bulabilirim. Bakın. Şimdi A1 şöyle yazalım. A1 denilen şey n yerine 1 yazıyorum. Ama tabii ki işlemini falan yapmayacağım. Bakın n yerine 1 yazdım bu. Sonra A2 altına yazayım daha rahat görürüm. N gördüğüm yere 2 yazdığım zaman 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Benzer şekilde ilerlediğimi düşünün işte. A3'ü buldum 1 bölü 3 1 bölü 4. Böyle böyle ilerledim ilerledim. En sonunda A8. 8'i yazdığım zaman da 1 bölü 8 eksi 1 bölü 9 oldu. Yani ilk 8 terimin toplamı aslında şuranın toplamıymış. Bunları rahatlıkla toplayabilirim. Hepsinin başında çarpı 9 var. Şöyle bir 9 parantezini aldığımı düşünün. 9 parantezini alınca işte şunların toplamını bulmuş olmam gerekecek. Onlara da dikkat ederseniz toplamaya başladığım zaman terimler birbirini götürüyor. Yukarıda 1 kalıyor. En sonunda 1 bölü 9 kalıyor. İçerideki işlem 8 bölü 9 oluyor. Baştaki 9 da götürüyor.
Demek ki şu ilk 8 teriminin toplamı 8'miş. Yani şu kısmı hallettik. Bakın yaparken ne yaptım? Tekrar söylüyorum. Şu halinin üzerinden değil. Yani bu eşitliği kullanarak işte 1 vereyim 2 vereyim öyle soru falan çözülmez. Beceremeyiz. Onu hemen başka bir şekilde yazdım da cevapladım. Peki geçtim diğer kısma. Diğer kısım için de yine benzer bir durum söz konusu. Hem de köklü ifade var. Kesirli var. Yani ben burada n'e 9 vereyim. 1 bölü kök 10 artı kök 9 artı kök 11 artı. Yani o çok uzun sürer. Bunu bir düzenleyeyim. Zaten köklü bir şeyi görüyorsanız bir kesirin paydasını onu hemen eşleniyle çarpmanız gerekir değil mi? Yani ben şu ifadeyi onu da bir kenarda şöyle yazayım. 1 bölü kök içerisinde n artı 1 artı kök n ifadesini eşleniyle yani kök n artı 1 eksi kök n ile genişletecek olursam yukarıda kök n artı 1 eksi kök n oluşacaktır. Alt tarafında bakın birazcık dikkatli düşünün. İki kare farkı oluştu. İşte birinci kök gitti n artı 1, ikincininki gitti n, n'ler birbirini götürdü. Payda da 1 kaldı. Yani onda yazmanın bir anlamı yokmuş. Demek ki aslında 1 bölü kök içinde n artı 1 artı kök n, kök n artı 1 eksi kök n'e eşitmiş. Yani ben şu ifadeyi canlandırırken aslında hani buradaki kullanacağım genel kural şuymuş. Artık rahat yaparım. Şimdi A9, n yerine 9 yazdım. Kök 10 eksi kök 9. A10, 10 yazdığım zaman 11 eksi 10. Tabi bunların kökleri var. Benzer şekilde ilerledim. Kök 12, kök 11 nokta nokta en sonunda 48'i yazdığım zaman da işte bununla karşılaştım. Bunları topla diyordu. Toplayayım. Zaten bu sefer bu yöne doğru birbirini götüren terimler var. Kala kala en altta kök 49, üstte kök 9. Yani 7 eksi 3'ten buradan da 4 geliyormuş. Bura 8'miş, bura 4'müş. Artık bunların toplamını bulmak kolay. İşte cevap 12'ymiş. Bakın dizilerde bunlar gibi böyle kalıp birkaç şey vardır. Yani size verilen kural dahilinde hemen yerine yazayım, yapmaya çalışayım şeklinde ilerlerseniz hiçbir sonuca ulaşamazsınız, çözemezsiniz. Bunların başka özdeşlerini, başka eşitlerini bulup onun üzerinden gitmelisiniz. Belki dikkatinizi çekmiştir. Oluşturulan ifadelerde hep işte şu ilk başta verilen şey zor olsa da bunun bir özdeşini yazmayıp bir şey eksi bir şey. Bak öbürü de bir düzenleme yaptım, bir şey eksi bir şeye döndü. Yani oraların eksi olması da bunları topladığım zaman terimlerin birbirini götürmesini sağladı gençler. Evet gençler, sıradaki soru bir limit sorusu. İşte limit h sıfıra yaklaşırken yukarıda bir fx fonksiyon tanımladım tabii başta onu söyleyeyim. Ki o ikinci dereceden bir fonksiyon yani bir parabol. H sıfıra yaklaşırken bu limitin cevabıyla şu limitin cevabı birbirine eşitmiş. Yani aslında biliyorsunuz ki hani bu tarzdaki ifadeler türevin tanımıyla ilgili olan sorulardır. Ama çoğu zaman hani bakıp işte burada kimin türevinden bahsediyor onu anlamak zor olabilir.
Ayrı ayrı yazıp terimler ekleyip çıkararak ya da bir şeylerle genişleterek sonuca gidebiliriz. Ama benim size tavsiyem bu şekilde gördüğünüz o türevli limitli olan tanımında L'Hopital teoreminden faydalanmanız daha kısa sürede size soruyu çözdürür. İşte eşitliğin sol tarafını yorumlamaya başlıyorum. H sıfıra yaklaşırken işte 0 bölü 0 tipinde bir belirsizliğin olduğu belli. Türev yardımıyla nasıl bunları gideriyorduk? Ortada bir bölme olmasına rağmen gidip sakın bölümün türevini falan yapmayın. Yukarının türevi ayrı, aşağının türevi ayrıca hesaplanıyordu. Yani L'Hopital yardımıyla şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yukarının türevi f türev 5h artı 7 çarpı içinin türevi. Tabii ki f5h artı 7'nin türevini alırken şu içinin türevini falan unutmayacağız. F7'nin türevi. Ya f7 bir sayı, sayının türevi 0. H'ın türevi 1. Şimdi h yerine 0 yazdığım zaman f türev 7 çarpı 5. Eşitliğin sol tarafı yani şurada yazan şey aslında f'in 7'deki türevinin 5 katıymış. Geçtim sağ tarafı yorumlamaya. Benzer şekilde orada da 0 bölü 0 tipindeki belirsizliği ortadan kaldırmak için türevden faydalanacağım. F türev 1 eksi 2h çarpı içinin türevi eksi. Tabi burada yine f ve içerisinde de h'lı bir ifade var. F türev 3h artı 1 çarpı içinin türevi dedim. Bir de bölü 1'imiz var. Şimdi orada da h yerine 0 yazdığım zaman ifade şuna dönmüş oldu. F türev 1 çarpı eksi 2 eksi f türev 1 çarpı 3. İyi, ikisi de f türev 1. Eksi 2 eksi 3. Yani bu da eksi 5 tane f türev 1'miş. Yani bana soru şunu söylüyormuş. Bu ikisi eşit diyormuş. Yani 5 tane, bunu da biraz şöyle düzgün yazayım. 5 tane f türev 7 eşitmiş eksi 5 tane f türev 1'e. Şimdi buradan ilerleyip yorumlar yapmamızı bekliyor soru. Bunu aynı tarafa attım ve 5 parantezine aldığım zaman f türev 7 artı f türev 1'in işte 0'a eşit olduğunu anladım. Yani farklı bir deyişle f türev 7 artı f türev 1 toplamı 0'mış. Peki ya buradan bak f türev 7 kaçtır bulamam. F türev 1 kaçtır bulamam ama bunun çok büyük bir anlamı var. Çünkü fx bir parabol. Hatırlayın bir parabolde, yani bir parabolde onu da şöyle bir kenarda hatırlatalım. Şöyle diyelim. Şurası tepe noktası olsun. Örneğin tepe noktasının apsisi işte 8 olsun diyelim. Bunu uyduruyorum. İşte elimizde bir parabol olsun. Hani biz hiç türevi falan katmadan şunların eşitliğini zaten biliyorduk. Mesela f7 ile f9 birbirine eşittir. Sebep çünkü x eşittir 8 doğrusu simetri ekseni. 7 ve 9 8'e eşit uzaklıktaki iki tane nokta. Peki f'teki görüntüleri böyleyken türevleri için nasıl bir yorum yapabiliyorduk? F türev 7 eksi f türev 9'dur diyebiliyorduk. Ya da farklı bir deyişle f türev 7 artı f türev 9 sıfırdır diyebiliyorduk.
Şimdi tersten yorumlamaya çalışalım. Elimde bir parabol var. F türev 7 ile f türev 9'un toplamı 0 olmuş. Yani f türev 7 eksi f türev 9'a eşit olmuş. Yani bunun anlamı ne? Demek ki bu parabolün simetri ekseni yani r'si 7 ile 9'un tam ortasına denk gelen sayıymış. O yorumu yapardık. Şimdi aynı yorumu burada yapacağım. Bak f türev 7 ile f türev 1'in toplamı 0 olmuş. Yani farklı bir deyişle f türev 7 eksi f türev 1'e eşit olmuş. Bir parabolde ne zaman bu durum gerçekleşiyordu? 1 ve 7 r'ye eşit uzaklıktaysa yani farklı bir deyişle r bu ikisinin tam ortasıysa gerçekleşiyordu. Yani buradaki bu limit bilgilerinden faydalandım ve sorunun başına bana verilen fonksiyonun tepe noktasının apsisini buldum. R'si 4'müş. Peki ne sorulmuş şimdi? F0 artı F1 bölü F7 artı F8. Onu nereye yazalım? Kendimize şurada bir yer açalım. Şurayı bir temizleyelim. R'nin 4 olduğunu biliyorum. İstenilen şey şu. F0 artı F1 bölü F7 artı F8. Peki R'si 4 ise R'ye eşit uzaklıkta olan noktaların hani aldığı değerler de birbirine eşit oluyordu ya. Şimdi azıcık dikkat ederseniz bakın R'nin 4 olmasından sebep F1 ile F7 birbirine eşit olacaktır. Çünkü 1 4'ün 3 birim solunda, 7 4'ün 3 birim sağında. Yani 1 ile 7'nin tam ortası bu. Yani farklı bir de işte ben sana senin değerine A olsun diyecek olursam F7 senin de değerin A oluyormuş. Ya aynı mantıkla F0 ile F8'i düşünün. 0 ile 8'in de tam ortası 4'e denk geldiği için F0 ile de F8 birbirine eşit olacaktır. Yani ben sana B diyecek olursam senin değerin de B, yukarısı A artı B, aşağısı da A artı B. Yani sorunun cevabı 1 oldu. Şuradaki kullandığımız özelliği daha önce anlatmıştım. Çember üzerinde de kullanıyorduk. Yakında onunla da ilgili bir soru çözeceğim ama çok güzel bilgidir. Hani buradan bizi R'ye ulaştırdı. Sonrasında işte o değerler de yine R'ye eşit uzaklıkta olduğu için bir oranlamayla rahatlıkla sonuca ulaştık gençler. Evet gençler, şimdi sıradaki soru bir polinom sorusu. Bakın bu sefer dedim ki baş katsayısı 1 olan 4. dereceden bir polinom var. O polinomda P0 P4'e eşit, P1, P2, P3 birbirine eşit ama kaça eşit olduklarını söylemedim. P5 78, buna göre P-2 nedir? Tabii ki polinom sorularının da ikinci dereceden daha yüksek olduğu söylenir de 3. 4. 5. vesaire. Orada böyle gidip hani a x üzeri 4 b bu şekilde ilerlemeyeceğiz. Genel bir denklem oluşturmaya çalışacağız. Bakın burada şu üçlü birbirine eşit, bu ikili birbirine eşit. Üçlünün eşitliğinden yola çıkmak sanki daha mantıklı gibi gözüküyor. Tabii dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bunların üçü birbirine eşit ama bunlar kaça eşit onu bilmiyoruz. Diyelim ki işte şunların da üçünün aldığı değer işte bir k gibi bir sayıya eşit olsun. Şimdi polinomun genel halini şu şekilde canlandıramaz mıyım? Zaten baş katsayısının 1 olduğunu da söyledim. Eğer ki bunların üçünün de işte 0 olsaydı, 1, 2, 3 kök olsaydı Denklemimiz kabaca şöyle olacaktı. X eksi 1, x eksi 2, x eksi 3. Tabi dikkat etmemiz gereken şey neydi? Derece bak 4. dereceden ama ben şimdi buraya x eksi 1, x eksi 2, x eksi 3 dediğimde 3. dereceden bir polinom yazmış olacağım. Yanına bir de x eksi c. Tabi ona x artı c de diyebilirsin. Eksi c de fark etmez. Bu durumda px'in 4. dereceden olmasını sağladım. Tabi 1, 2 ve 3 verdiğimde sonuçta k gibi bir değer çıkacaksa o kalanı temsil ettiği için sonuna da artı k'yı ekledim. Bak px'in genel denklemi bu. Genel görüntüsü bu. Şimdi verilen diğer bilgileri kullanarak buradaki c'nin ve k'nın değerlerini bulmaya çalışacağım. İşte P0'ın P4'e eşit olduğu söylenmişti. Madem ki P0 P4'e eşit, işte P0 x gördüğüm her yere 0 yazdığımda eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi c artı k gelecektir. Benzer şekilde P4 için x gördüğüm her yere 4 yazdığım zaman bu sefer de eşitlik şuna dönecektir. Tabii ki bunlardan kurtuldum. Sol taraf 6 tane c oldu. Sağ taraftaki şu 6'yı içeriye dağıttım. 24 eksi 6c yani 12c 24. C'yi buldum. Yani şuradaki px'in genel denklemindeki gerekli olan diğer çarpanın ne olduğunu buldum. Geriye ne kaldı? Şunu bulmak. İşte onu da bulabilin diye ekstra bir bilgi daha verdim soruda. Dedim ki P5 78'e eşit. Şimdi o bilgiden faydalanalım. P5, Px'in genel denklemi bu olduğu için x gördüğüm her yere 5 yazıyorum. 4, 3, 2, 5 eksi c, c2 olduğu için o da 3 oldu. Artı işte k'mız varmış. Bu 78'miş. 12, 24, 72 artı k'dan işte bunun alması gereken değeri de buldum. Bu da 6'ymış. Artık Px'in denklemi var. P eksi 2'yi bulmak çok kolay. X gördüğüm her yere eksi 2'yi yazarım. İşte P eksi 2 yazdım yazdım. Oradan yanlış hatırlamıyorsam yani sonucun çok da bir önemi yok. 246, 48 falan da olabilir, fark etmez. Nasıl olsa C'yi K'yı bulduğum için artık sonuca gidebilirim. Bir kere daha söyleyeyim. Eğer ki soruda Px ikinci derecedendir denilmiş olsaydı o zaman hiç böyle genel denklem yazacağım diye zorlamama gerek yoktu. Ax kare artı bx artı c olsun deyip soruyu ikinci derece denklem sorusuna evirip çözebilirdim. Ama üçüncü, dördüncü daha yüksek dereceli bir şeyler dediği zaman mutlaka böyle bir genel denklem oluşturmamız gerekiyor gençler. Evet gençler, sıradaki soru bir türev sorusu. Bakın bu sefer baş katsayısı 1 bölü 2 olan 4. dereceden bir polinom fonksiyondan bahsettim. İşte o fonksiyon R'den R'ye tanımlıydı. 1,10 noktası bizim fx fonksiyonumuzun bir yerel ekstremum noktasıymış. Yani ekstremum kavramından faydalanacağız. Ayrıca şuraya dikkat bakın. F türev x fonksiyonu, fx'in değil. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bu sorunun belki can alıcı noktası bu. F türev x fonksiyonunun azalan olduğu en geniş aralık 0'a 3 aralığı olduğuna göre dedim. F0 kaça eşittir diye sordum. Yani bakın türevle ilgili olan o alt başlıkların hepsini kullanmış olacağız. Ekstremum, artanlık, azalanlık bu kavramların hepsinden Faydalanacağız. Nasıl başlayabilirim diye bakıyorum. Şimdi fx'in aslında baş katsayısının 1 bölü 2'ye eşit olduğunu biliyorum ve 4. dereceden olduğunu biliyorum. Şöyle canlandırayım bakın. Fx 1 bölü 2x üzeri 4 diye başlayıp devam edip gidiyor olsun. Şimdi oraları harflendirmeyeceğim çünkü başka bir planım var. Şimdi fx böyle ise f'in birinci türevi işte bu 4'ü başa attığım 2x küp diye devam edip giden bir fonksiyon olacaktır. Ve soruda f türev x'in azalan olduğu aralıktan bahsettiği için ve fx bir polinom fonksiyon olduğu için dolayısıyla onun türevi de yine bir polinom fonksiyon belirtecektir. İşte bu polinom fonksiyonun azalan olduğu en geniş aralık aslında bunun türevinin kökleri hakkında bize ipucu verecektir. Yani şunu demeye çalışıyorum. F türev x buysa f türev türev x'i de bir canlandırayım. 6x kare diye başlayıp devam edip gidecek olan bir şeydir. Şimdi hatırlayın, polinom fonksiyonlarının artan ya da azalan olduğu aralıkları belirlerken o fonksiyonun türevini alıp türevin işaret tablosunu yapıp işte türevinin artı olduğu yerlerde fonksiyon artan, eksi olduğu yerlerde azalan diyorduk. İşte burada da bana f türev x'in azalan olduğu en geniş aralık verildiği için f türev x'in f türevin türevinin kökleri buymuş aslında. Yani ben şunu anlıyorum aslında, bu türevinin türevi denilen ifadenin kökleri 0 ve 3'müş. Şimdi 6x kare diye başlayıp devam ettiğini zaten anlamıştım şu baş katsayı bilgisiyle. Ve şu ifadenin köklerinin 0 ve 3 olduğunu bildiğim için kökler toplamı ve kökler çarpımından faydalanarak yanına gelecek olan ifadeleri rahatlıkla bulabilirim. Kökleri 0 ve 3 olduğuna göre köklerinin toplamı 3 olacaktır. Tabii ki eksi b bölü a'dan 3'e gitmeye çalışacağım. Tabii dikkat edelim, a'sı da 6'ymış. Yani şuraya ben eksi 18x diyecek olursam, ki onu bir daha bir düşüneyim. Eksi 18x olursa eksi eksi 18 bölü 6 toplamının 3 olmasını sağlamış olurum. Ve yine kökleri 0 ve 3 olduğu için çarpımları 0 olacak. Yani bunun anlamı şuraya yazacağım sabit terim 0 olmalı. Bu sebepten dolayı yazmadım. Bakın bir anda türevinin türevinin kuralını bulmuş olduğum. Elimde türevinin türevi varsa artık geriye doğru düşünerek önce birinci türev. Oradan da f'in kendisi hakkında yorumlar yapabilirim. Şuradan devam edeyim. Madem ki türevinin türevi 6x kare eksi 18x'e eşit, bunun bir adım öncesi yani f türev x tersten düşünüyorum. Yani integralini hesaplayacağım. 6x kare ise 2x küp. Zaten böyle başlayacağını biliyordum. Eksi 18x olduğuna göre eksi 9x kare. Tabii ki buradan bir de artı c gibi bir sabit terim gelecektir. Şimdi o c'yi bulursam f türev x'in kuralını bulmuş olacağım. Soruda bana ekstra ne bilgisi verilmişti? Denilmişti ki fx'in 1,10 noktasında bir yerel ekstremi var.
Ya bir polinom fonksiyonun 1,10 noktasında yerel ekstremum olmasının anlamı nedir? Yani şunu yorumluyoruz. Şunu biliyormuşuz. Her şeyden önce o nokta fonksiyonun kendisine ait olan bir nokta. Yani f1'in 10'a eşit olduğunu biliyorum. Ve polinom fonksiyonu olduğu için f türev 1'in de değerinin 0 olduğunu biliyorum. Çünkü polinom fonksiyonlarda, özellikle vurguluyorum, polinom fonksiyon olduğu için bunu söyledim. Yoksa normal şartlarda ekstremum noktası işte hani o daha önce de sıkça bahsettik. İşte türevi şuna eşit buna eşit diyemem. İşte böyle bir küçük bir aralıkta artanlıktan azalan, yani en büyük değerini mi almış? Yani öyle kontrol ederdim normalde ama polinom fonksiyonlarda yerel ekstremum noktaları onların türevlerinin sıfır olduğu yerlerdir diyebilirim. Cümlenin tersi de tehlikelidir. Türevinin sıfır olduğu her yerde ekstremum vardır da diyemem. Orada türevin işaret değişikliğinin olması gerekir. O vurguyu da yapmış olalım. Şimdi f türev 1'in sıfıra eşit olduğunu bildiğim için o bilgiyi şurada kullanacağım. F türev 1 denilen şey x yerine 1 yazdığım zaman eksi 7 artı c olacaktır. Bunun sıfıra eşit olması gerektiğini bildiğim için c'yi de buldum. Yani artık ben şunu biliyorum ki f türev x'in kuralı 2x küp eksi 9x kare artı 7'ymiş. Türevi buna eşitse kendisini de rahatlıkla bulabilirim. İşte 2x üzeri 4 bölü 4'ten x üzeri 4 bölü 2, 9x küp bölü 3'ten 3x küp, 7'den sebep 7x. Tabii ki buraya yeni bir bilinmeyen eklenecek. Orada da el alışkanlığı olup hani her eklenmesi gereken sabit sayı için c'yi kullanmayın. Başka bir harf seçin işte. Artı d. Peki bu d'yi nasıl bulurum? F1'in 10'a eşit olduğunu biliyordum. F1'in 10'a eşit olduğunu biliyorsam x gördüğüm her yere 1 yazarım. Artı 7 artı d, işte bunun 10 olması gerekiyormuş. 4, 9 bölü 2, 9 bölü 2'yi de karşıya bir atalım. Yani işlem kısımlarına çok kafayı takmıyorum ama gene de bu kadar uğraştık, yapmış olalım. D'yi de bulmuş oldum. Zaten D'yi bulunca soruda hani f0 isteniliyordu. Fx'in denkleminde x yerine 0 yazdığım zaman f0 D'ye eşit olacaktır. D'nin de değerini şuradan işlem hatası yapmadıysak zaten bulduk. Dolayısıyla sonuca gitmiş olduk. Bakın bu sayede bir sorun içerisinde hem yerel ekstremum kavramı hem fonksiyonlar artanlığı azalanlığı, hani bunları hatırlamış olduk. Tekrar söylüyorum, burada şuna dikkat etmeniz gerekiyordu. Yani fx'in azalan olduğu aralığı vermedim. F türev x'in. O zaman orada türevinin türevini alarak işlem yapmanız gerekiyordu gençler. Evet gençler, bugünkü videonun son sorusuna geldik. Bu sefer bir integral sorusu var karşımızda. Bakın türevlenebilir bir f fonksiyonunun grafiğiyle ilgili bir parçasını gösterdim. F0, F1 ve F2'nin değerlerini verdim. İstediğim şey de şu integralin eşitinin ne olduğu. İşte bayağı kalabalık. Fx eksi 2024'ün karesi, 26, 28, 30'un karesi çarpı f türev x dx integralinin eşiti nedir diye sordum. Şimdi şunları geçiriyorum aklımdan hızlıca. Şu parantez kareleri açsam açamam. Şimdi bunun karesini kim alacak? Diyelim ki açtık. Ne işime yarayacak ki? Derledim, topladım. <clears throat> İçinde f kareli f'li çok uzun, çok tuhaf bir ifade kalacaktır. Yani o işlemlerle uğraşmamalıyım. Başka bir şey yapmalıyım.
Aklımdan şu geçiyor, fx'in kuralını bulayım yerine yazayım ama yeterince bilgi yok. Fx'in türünü bile bilmiyorum. Yani fx şudur deyip buralarda yerine yazıp da işlem yapamam. O zaman böyle bir soruyu çözse çözse ne çözer? Tabii ki değişken değiştirme metodu çözer. Yani sorunun sonunda f türev x dx'in olması bana şunu hissettiriyor. Yani fx'e mi u desem, ama fx'e u desem ne olacak ki? Bu sefer u eksi 2024'ün karesi. Yani şu sayıların büyüklüğünden kendimi kurtaramamış olacağım. Bakın buradaki sayılar rastgele yazılmamış. Bu belli. 24, 26, orada bir düzen var. Öyle bir şeye u dersem, öyle bir şeye u diyeceğim ki bakın hem işlem anlamında işimi kolaylaştırmış olacak hem de soruyu bir anda kısaltacak. Tabii ki bu çoğu zaman böyle karşılaşacağınız bir şey değildir. Genellikle değişken değiştirme sorularında sorun içerisinde gördüğünüz var olan bir parçaya, var olan bir bütüne u dediğiniz zaman soru çıkar. Ama burada soruyu kısa bir şekilde çözmek için şunu görebilmiş olmamız gerekiyor. Fx eksi 2027'ye u olsun diyeceğim. Tabii ki siz hemen şunu düşünmelisiniz. Hocam ne oldu da bir anda 2027 nereden çıktı? Hiç ortada olmayan bir şeye u dedik. 2027'yi seçmiş olma sebebim şu. Bakın 27, 24 ile 30'un, 26 ile 28'in ortası. Yani hedefim şu. Burada böyle simetrik bir görüntü elde edeyim. Simetrik bir yazılım ifade edeyim ki hani açtığımda o kareleri birbirini götüren terimler olsun. 2027'yi seçmiş olma sebebim o. Şimdi iki tarafında tabii diferansiyelini aldım. F türev x dx du'ya eşitmiş. Soru şuna döndü bu durumda. Şöyle bir köşeli parantezi açalım. Yani fx eksi 2027'ye u demek aslında fx gördüğüm her yere u artı 2027 yazmak demektir. U artı 2027 yanında bir de eksi 2024'ü var. Götürdüm oradan u artı 3 kaldı. Benzer şekilde u artı 2027 eksi 2026'dan sebep orada u artı 1'in karesi oluştu. Şurada 2027 eksi 2028 u eksi 1'in karesi oluştu. Yanında da u eksi 3'ün karesi oluştu. Zaten sonundaki f türev x dx ifadesinin yerine de du gelmiş oldu. Bakın soru buna döndü ve planımı uygulamış oldum. Hani diyordum ya bak burada u artı 1 u eksi 1. Açınca bir şeyler gidecek. Artı 3 eksi 3 bir şeyler gidecek. Şu unutmadan sınırları da hemen bir belirleyelim. <clears throat> Yeni üst sınır x yerine 2 yazdım. F2 2028'di. 2028 eksi 2027 burası 1 oldu. 1 yazdım. F1 2027'ymiş. Yeni alt sınırım 0 oldu. Artık soru tamamen buna döndü. Bunlar açıp işlem yapabileceğim türdeki ifadeler. Açalım. Açtığımı hayal ediyorum. Şöyle hızlıca gidelim. Her birinden u kare geleceği için 4 tane u kare gelecektir. Buradan gelen 6u eksi 6u birbirini götürecek. 2u eksi 2u birbirini götürecek. Buradan gelen kareler 9, 1, 1, 9, 9, 9, 18, 19, 20. Yani aslında soru sadece şuna dönmüş oldu. Artık çok basit bir hal aldı. Ya bu integrali hesaplamak çok basit. İşte 4u küp bölü 3 artı 20 tane u dedim. U gördüğüm yere de 1'i yazdım. Ne oldu? 64 bölü 3 olarak buldum.
Soruyu çözerken dediğim gibi hani genellikle hatta sizin karşılaşacağınız sorularda çok büyük ihtimalle böyle çok ekstrem bir şeye U demek zorunda falan kalmazsınız. Ama hani bazen özellikle böyle çok uzun işlem yapılamaz gibi duran sorularda hiç ortada olmasa da bu tip bir şeye U değişimi yapmak, böyle bir dönüşüm yapmak soruyu bir anda bakın kısaltıyor ve çok hızlı bir şekilde çözmenizi sağlıyor. İşte böyle gençler, bugünkü videonun da sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.